Kur'an-ı Kerim'in öyle ayetleri var ki bugün çıksa bir hoca ekranda o ayetleri tefsiriyle beraber okusa ülkenin yarısı binden çıkar. Hangi Müslümanlık abicim? Allah bizim işimize geleni söylediği vakit mi? Haşa bizim Allah'ımız. Yoksa biz Allah'ın emrettiklerine konjonktüre rağmen, bak konjonktüre rağmen siyasi konjonktüre rağmen, yaşadığımız çağa rağmen, sekülaritenin dayatmalarına rağmen, modernitenin zırvalarına rağmen Allah böyle diyor iman et, diyerek iman ettiğimiz zaman Müslüman oluruz. Hangisi? Biz öbür taraftayız ama. Aman şu ayeti okumayalım falanlar incinir. Biz İslam nasıl şey, olacak Türkiye'den, abi? almaya çalışıyoruz abi? Evet. Nasıl olacak? Çok güzel söyledin. Evet. Nasıl olacak abi? Aman şu hadisi okumayalım filancanın da şöyle şöyle şöyle. Abi hayır. O filanca o hadisin emrettiği gibi olacak. Eğer hakiki Müslümanlarsak. Hadis filancanın haline uymadığı için okunmaz hale gelmeyecek. Konjonktüre muhalif ve muğayir hadisler arasına alınmayacak. Şimdi bu Müslümanlıktan bahsediyoruz. Hangi Müslüman? Keşke Müslüman olabilse. Nerede bizim Müslümanlarımız? Bak çok iddialı söylüyorum. Kur'an-ı Kerim'in öyle ayetleri var ki çıksa bir hoca tefsiriyle beraber okusa ülkenin yarısı dinden çıkar. Benim Rabbim böyle bir şey demezler. Kimisi. Cehalet buradan bakınca iyi bir şeydir.